Arkadaşlar merhaba, bu videomuzun konusu O G M Materyal M E B Mobil Soru Bankası dokuzuncu sınıf Matematik Denklemler ve Eşitsizlikler Test yirmi dört olacak. M E B kazanım kavrama testlerine mutlaka bakınız. Orada çok detaylı konu anlatımını çözüyorum arkadaşlar. M E B yetkililerine de hemen teşekkür ediyoruz yeri gelmişken. Birinci soruyla başlıyoruz. X değişkenine bağlı dört bölü x eksi iki, hop, şu çok parladı, artı beş bölü x eksi üç eşitmiş m eksi, bu üç bu arada ne güzel yazmışım, m eksi iki bölü beş. Denkleminin bir kökü iki, üç, dört kümesinin bir elemanıdır. Buna göre m kaçtır? Arkadaşlar şunu diyor. Bu bir küme, A kümesi. Şu arkadaşlardan bir tanesi şu arkadaşı sağlıyor. Yani x yerine iki, üç, dörtlerden herhangi birini koyarsam bu denklem çözülüyor diyor. E peki ben bunu nasıl bulacağım? Yani e, tombaladan e, tombala çeker gibi şans eseri sayı mı çekeceğim? Arkadaşlar şuna dikkat edeceğim. Bak zaten ikiyi seçtiğinde x yerine iki koyduğunda ne görüyorsun? Payda sıfır oluyor. Sevgili arkadaşlar, bu tür durumlarda x değişkenin paydayı sıfır yapan, payda eşittir sıfır olan durumlarda senin değer e, tanımsız oluyor. Sevgili arkadaşlar, belirsizleştiriyor durumunu. Tanımsız oluyor. Bu durumda paydayı sıfır yapan değerleri kullanamıyorsun. Bak burada iki burayı, sevgili üç de burayı sıfır yaptığı için iki ve üç kabul edilemez bu denklemin çözüm kümesi olarak. Sadece geriye dört kalıyor. dörtmüş. Hemen yerine yazarım. X gördüğüm yere dört yazarım. dört eksi iki artı beş bölü dört eksi üç eşitmiş arkadaşlar m eksi iki bölü beşe. Şu işlemi yaptığımda dörtten iki çıkardım. Hop burası iki oldu. Burası bir, beş oldu. yedi oldu. Kim? M eksi iki eşittir beş oldu. İçler dışlar çarptığımda m eksi ikinin otuz beş olduğunu görüyorum. M kaç olur sevgili arkadaşlar bu durumda? iki buraya giderse artı iki olarak otuz yedi olur. E şıkkını işaretler, iki ile devam ederim. M ve K gerçek birer sayı olmak üzere şey gerçek sayıdırmış demiş. X değişkenine bağlı m eksi bir çarpı x artı k eksi bir eşittir üç m eksi iki x. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre k aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Sevgili arkadaşlar şunu da bir düzenlemeye de gerek yok. Tamam. Karşılıklı iki tane ifade görüyorsun. Bak burada x'in katsayısı bu. Burada da x'in katsayısı bu. Herkes toparlanmış. Toplayacak çıkaracak bir şey şu an yok. Denklemin eşitliği sağında ve solunda. Sevgili arkadaşlar sabit sayı olarak kimi görüyorsun? Bak burada üç m x'e hiç bağlı değil. Burada da k eksi bir e, görüyorsun. X'e bağlı değil. Sevgili arkadaşlar işte bu e, e, boş küme diyor, diyor. X'in katsayıları yani m eksi bir eşittir eksi iki. Bu buna eşit olur. Aynı zamanda k eksi bir eşittir üç m olursa sevgili arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesi reel sayılar. Bütün x değerleri bunu çözer. Ama bu arkadaş buna eşit. Yani x'in katsayıları birbirine eşit. Ama k eksi bir eşit değil m olursa bu arkadaşın çözüm kümesi boş küme olur. Çözelim. Neden olduğunu da söyleyeyim. Buradan ne görüyorsun? M eşittir. Buraya geldi. Eksi bir görüyorsun. Güzel. M'i bulduktan sonra k eksi bir de diyorsun eşit olmamalı. M yerine eksi üç, eksi bir yazarsın. Eksi üç olur. K eksi bir buraya gitti. Eşit olmamalı. Eksi iki. Eksi iki olursa bu denklemin çözüm kümesi tüm reel sayılar olur. Bak sevgili arkadaşım A'yı işaretledik. Neden böyle olduğuna da gel bakalım. Ee, m eksi bir olursa ne olur burası? Eksi iki x artı k eksi bir eşittir üç m. Ee, ha, m'i de bulduk madem onu da yazalım. Değil mi? Eksi üç m hop eksi iki x. Bak bu denklemi çözmeye kalktığında x'ler zaten gidiyor yolcu. Sevgili arkadaşlar bu arkadaşın bu arkadaşa eşit olmamasını istiyorum ya. Eğer e, eşit olmazsa ne olur? Mesela e, beş eşittir yedi gibi bir şey olur. Değil mi? Eşit olmaması durum. Böyle bir durum, böyle bir eşitlik var mı? Yok arkadaşlar. İşte bunlara çözüm kümesi boş kümedir dersin. Eğer eşit olsa da üç eşittir üç gibi bir şey görürsün. Evet bu kesinlikle doğru. X'e de bağlı değil. Tüm reel sayılar dersin. üç ile devam edelim. Bir sayının bir fazlasının çarpmaya göre tersinin iki eksi üç ise bu sayı kaçtır? Sorusunun çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yazalım. Bir sayı dediğimiz genelde x diyoruz zaten. X. Bir sayının bir fazlasının bir fazlasının çarpmaya göre tersinin, sevgili arkadaşlar, çarpmaya göre tersi de bu değil mi? Evet. yedinin çarpmaya göre tersi bir bölü yedi değil mi? Evet. X artı birin de çarpmaya göre tersi bu. Bir fazlasının çarpmaya göre tersinin iki eksiği. Hop, iki eksiği üç olan. Buyur sevgili arkadaşım.
Bir sayının bir fazlasının çarpmaya göre tersinin iki eksiğinin iki eksi üçe eşittir. Böyle bulursun. Bunu da C şıkkında görüyorsun. Yani Türkçe ve matematik arasındaki ilişkiyi görmüş oluyorsun. Denklem sistemini sağlayan x ve y değerleri için x çarpı y nedir? Arkadaşlar üç x eksi y eşittir eksi beş. iki x artı üç y eşittir hop artı dört olur. İki bilinmeyen ilk denklem giriyorsun. beşleri dörtleri buraya attım. Yok etme metodunu kullanacağım. Yok etmek için de topladığımda birinin gitmesi lazım. Şu arkadaşı üç ile tamamen çarptığımda şu oluyor. dokuz x eksi üç y eşittir eksi on beş oluyor. Bak burada iki x artı üç y eşittir dört olduğu gibi duruyor. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Topladığımda üç y eksi üç y yolcu, on bir tane x eşittir eksi on bir, hop x eşittir eksi biri kolaylıkla buluyorsun. X'i eksi bir bulduktan sonra istediğin denklemi kullan. Şunu kullanalım. Eksi biri koyduğun yere burası eksi iki. Hop buraya gitti altı oldu. üç y eşittir altı ise y eşittir iki oldu. Y'yi de buldun. X ile y'nin çarpımı soruluyordu. Eksi bir ile ikiyi çarptın. Eksi iki dedin. A'yı da işaretleyip yola devam dedin. Bak çok güzel bir soru daha. Aslı ve Merve Merve. Aslı'nın A yaşı olsun, Merve'nin de B yaşı olsun arkadaşlar. Aslı'nın iki yıl önceki yaşı. Sevgili arkadaşlar, Aslı'nın iki yıl önceki yaşı nedir? A eksi ikidir. Güzel. Merve'nin şimdiki yaşından on beş eksiktir. Ha, demek ki bu arkadaş eşitmiş kime? Merve'nin bugünkü yaşından on beş eksik. B eksi on beş yani. Değil mi? B eksi on beşe eşitmiş A eksi iki. Güzel. Bak güzel bir denklem elde ettim. Merve'nin iki yıl önceki yaşı ise, Merve'nin iki yıl önceki yaşı da B eksi iki sevgili arkadaşlar. Aslı'nın şimdiki yaşının iki katıdır. Dırırırınt. Bak B eksi iki de iki tane A'ymış. Buyur. Buyur sana şahane denklemler buldum. Aslı ve Merve'nin şimdiki yaşlar toplamı nedir? Arkadaşlar bak iki tane denklem görüyorum, iki tane bilinmeyen. Hemen bu arkadaşları çözerim. B eksi A düzenliyorum. A'yı buraya aldım. on beş buraya gitti. Eksi on beş. on üç oldu. Yine buradan B eksi iki A mı yapayım? Hmm, tamam. Gel buraya. B eksi iki A eşittir iki yaptım. Bunu da buraya aldım. Nasıl yaparım? Birini artılı biri eksili yaparım. Şunları eksi yapalım. Eksi artı eksi. Taraf tarafa topla bakayım. B'ler yolcu. A eşittir on bir. A'yı on bir bulduk arkadaşlar. A on bir hemen yerine yazdım. B kaç olur? yirmi dört olur on üç olabilmesi için. A'yı da B'yi de buldum. Aslı'nın yaşı on bir, Merve'nin yaşı da yirmi dörtmüş. Her iki yaşın toplamı kaç olur arkadaşlar? Tabii ki otuz beş olur.
E dedik. beşe de E deyip altı ile devam ediyoruz. altıncı soru ne diyor? Evden okula yürümek, yürüyerek gitmek isteyen Arda yolun üç, yedide üçünü yürüyor. altmış metre daha yürü, giderse yolun üçte ikisini e, gitmiş oluyor. Buna göre ev ile okul arası kaç metredir? Arkadaşlar tamamına bir bir x diyelim yolun. Şimdi bak bu kadarını yürümüş değil mi? yedide üçünü. üç x bölü yedisini yürümüş ve diyor altmış metre daha yürüseydi diyor hop yolun üçte ikisine varmış olurdu. Bunu bulmuş olurdun diyor. Hadi bana bunu diyor çözer misin lütfen diyor. Çözeriz. Aa, altmış burada kalsın. altmış eşittir iki x bölü üç eksi buraya eksi olarak geçti. Hop yedi. Paydaları genişlet. üç ile on dört x eksi dokuz x bölü yirmi bir eşittir altmış. Burada beş x görüyorum. Eşittir altmış çarpı yirmi bir. yirmi bir de buraya gitti. Sevgili arkadaşlar çarpmadan hemen beş ile bölüyorum. Çünkü güzel sadeleştirmeler olabilir. Netekim öyle. altmış ile beşi sadeleştirelim. on iki. on iki ile de yirmi biri çarparsam ben şöyle görüyorum. on tanesi iki yüz on yapar. iki tane yirmi bir de kırk iki yapar. Hop iki yüz elli iki. O da B şıkkında. Ha sen yirmi iki ile on biri paşa paşa çarp. Ben sana bir metot gösterdim yani nasıl olacağını. on iki tane yirmi bir diyor ya, on tane yirmi bir artı iki tane daha yirmi bir. Bir oteldeki elli iki odalık e, odanın bir kısmı iki yataklı, bir kısmı da üç yataklıdır. Arkadaşlar şimdi iki yataklı ve üç yataklı. Kaç tane olsun? A tane iki yataklı, B tane de üç yataklı mı? İstersen öyle yaz. Ben şöyle yazıyorum. elli iki oda diyor ya. elli iki eksi A diyorum. Bak tek bilinmeyen. Bu kadar tane iki yataklı varsa bu kadar tane de üç yataklı vardır. Güzel. Bu otelde toplam yatak sayısı yüz yirmi olduğuna göre üç yataklı. Arkadaşlar iki yataklı yatak sayısına gideceğim şimdi. A tane var. iki çarpı A tane yatak burada olur. Artı üç çarpı elli eksi, elli iki eksi A tane de burada e, e, oda var. Bununla da üçü de çarparsam bu kadar yatak. Bunların toplamı arkadaşlar yüz yirmiymiş. Gel buradan A'yı bulalım. Sonra B'ye de çıkar. üç yataklıyı soruyordu. Biz iki yataklıyı buluruz. iki A artı yüz elli, yüz elli altı eksi üç A eşittir yüz yirmi. Eksi A sağa gitsinler bunlar. A olsun. yüz yirmi sola gelsin. yüz elli altıdan yüz yirmi çıkar. otuz altı. Arkadaşlar otuz altı tane iki yataklı varmış. Toplam elli iki tane olması için de on altı tane de bu arkadaştan olur. otuz altı artı on altı elli iki olur. yediye de E dedik ve yola devam ettik arkadaşlar.
yediyi hallettik. sekiz. A eksi iki bölü B eşittir dörtmüş. B eksi iki bölü A da beşmiş arkadaşlar. Buna göre diyor A artı dört B bölü A değeri nedir acaba? Arkadaşlar A ile B arasında ben bir ilişki kurabilirsem oran orantı, ben bu olayı kolaylıkla çözebilirim. Peki ne yapmalıyım? Bir A ile B arasında ilişki bulmalıyım derken şunu gördüm. Bak arkadaşım, burayı B ile genişletsem A çarpı B eksi B bölü iki hop dört olur. Şu arkadaşı da A ile genişletirsen A B eksi iki bölü A eşittir beş olur değil mi? Güzel. Şuradan şunu çıkartırsın. A B eksi iki eşittir dört tane B. Bak buradan da şunu görüyorsun. A B eksi iki eşittir beş tane A. Nefisimo. Arkadaşlar burada da aynı değer, burada da aynı değer. Demek ki şu iki arkadaş birbirine eşitmiş. Dersin ki dört B eşittir beş A. Bak A ile B arasında şahane bir ilişki buldun. Şimdiden sonrasında şunu yaparsın arkadaşım. B beş K'dır senin için. A da dört K'dır. Hiç kaçmaz. Sana ne sorulmuştu? Şu. Bak A yerine dört K yaz. dört K artı dört çarpı B yerine de beş K yazacaksın. Yani yirmi K olur. Bölü A. A'ya da dört K demiştin. Hepsi bu kadar arkadaşlar. A yerine B yerine bak oran orantı. Oranlarını yazdım sadece. yirmi dört K bölü dört K hop hop yolcu. Buyur sana altı. B şıkkında da görüyorsun onu. dokuzda devam ediyorum. Oo, bu çok... Ha. Yukarıda sayı doğrultusunda çözüm kümesi verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar büyütelim. Bak nereyi taramış? Sağ tarafı. Yani senin bulacağın şey şu olacak. X büyüktür iki olacak arkadaşlar. Eşit mi? Hayır. Bildiğim bu olacak. Ve bunları da teker teker çözersen onlara ulaşabiliyorsun. Biz hemen mesela şunu gördüm bak. X artı bir küçüktür beş x eksi yedi. X'i buraya alırsam dört x olur. Bu arkadaş yedi buraya gelirse eksi yedi sekiz olur. dörde bölersem her iki tarafı dörde bölersem bak ikiden büyük olur x. Bunu da evet D şıkkı kolaylıkla derim. Diğerlerinde bak mesela x küçüktür iki çıkıyor burada. X büyük, bak burada tam şey yapıyor. ikiye eşit çıkıyor. C'ye bak arkadaşım. X buraya geldiğinde iki x büyük eşit iki, ha x büyük eşit bir oluyormuş. Bu da olmadı. Ha şu E şıkkında da bak iki x buraya gelirse x büyük eşit iki oluyor. Oysa senin bu işaretlenmişte ikiyi kabul etmiyor arkadaşlar. Büyük eşitte burası kapalı olur.
Şöyle olursa eşit olur. onla testi nihayetlendirelim. onuncu soruda şöyle söylüyor sevgili arkadaşlar. Ee, x artı bir eşitliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar paydalı görmek istemiyorum. Her iki tarafı üç ile çarptım. üç ile çarpınca ya da üçü buraya çarpın. Bak eşitsizliklerde bu biraz tehlikeli iştir arkadaşlar. İçler dışlar falan. Ama e, bir eşitsizlik gördüğünde her iki tarafı pozitif sayı ekleyebilirsin, çıkartabilirsin. Çarpabilirsin arkadaşlar. Pozitif olduğu sürece sıkıntı yok. Negatiflerle çarparken dikkat et. Eşitsizlik yön değiştirir. X artı bir, şimdi üç ile çarptım merkezi. üç x artı on beş dedim. X buraya geldi. iki x oldu. on beş eksi beş, eksi on beş olarak geldi. Eksi on dört oldu. Şimdi x'i yalnız bırakmak üzere ikiye böldüm herkesi. Eksi yedi oldu. Sevgili arkadaşlar ne görüyorsun? X değeri eksi yediye eşit büyük. Yani eksi yedi ila eksi yediden büyük olsun da ne olursa olsun sonsuza kadar. Arkadaşlar sonsuzları kapatamazsın. Eksi yedi dahil olduğunu belirtmek için de böyle değil arkadaşlar. Böyle olursa dahil değil. Köşeli parantez yaparsan dahil olur. Bu sorunun da sana öğretmiş olduğu bu olsun demek. Bunu da nerede görüyorsun? D şıkkında görüyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.